Ondalıklı sayıları sıralarken arkadaşlar basamak değerlerine bakıyoruz. Bakın bu sıfırların olduğu yer hepsinde aynı. Bu onda birler basamağına bakacak olursak burada iki en büyük. O zaman Z'miz nedir? En büyüktür. Sonra şu yüzde birler basamağının olduğu yere bakacak olursak bu üç büyük. O zaman Y büyük. Sonra da X'tir diyoruz. Bu pozitif sayılar için yaptığımız bir sıralama ama sayılar negatif olunca ne yapıyor? Tam tersine dönüyor. Yani Z en küçük oluyor. Y, X. Bu sıralamanın olduğu şık Bursa'dır. İkinci soruda sekiz bölü yirmi beşi dört ile genişletiyorum arkadaşlar. Ne yapar? otuz iki bölü yüz yapar. O da sıfır virgül otuz iki. Küçük müdür sıfır virgül otuz ikiden? Hayır, eşittir. Bu yanlış. yedi bölü yirmiyi beş ile genişletiyorum. otuz beş bölü yüz. Ne yapar bu? sıfır virgül otuz beş yapar. Küçük müdür sıfır virgül otuz beşten? Hayır, eşittir. Bu da yanlış. iki bölü beşi iki ile genişletiyorum arkadaşlar. Ne yapar? dört bölü on yapar. dört bölü on sıfır onda dörttür. Küçük müdür sıfır onda dörtten? Hayır, eşittir. Bu da yanlıştır. Hepsi yanlış arkadaşlar. Hangisi doğrudur diyor? Hiçbiri. E şıkkı. Bu soruda dört bölü yüz yirmi beşi sekiz ile genişleteceğim. Ne yapar? bir tam otuz iki bölü bin yapar. O da bir virgül binde otuz iki yapar. Ne diyor? bir virgül binde otuz dört sayısı küçük müdür bir virgül binde otuz ikiden? Hayır, büyüktür. Bu yanlış. Bunu da iki ile genişletecek arkadaşlar. beş yüz on dördü iki ile çarptığınız zaman ne çıkar? bin yirmi sekiz bölü bin. Bu ne çıkar? bir virgül binde yirmi sekiz çıkar. bir virgül sıfır yirmi yedi küçük mü bir virgül sıfır yirmi sekizden? Küçük arkadaşlar, bu doğru. Bunu gene sekiz ile genişletelim. üç kere sekiz yirmi dört bölü bin. Ne yapar? bir virgül sıfır yirmi dört. bir virgül sıfır yirmi sekiz küçük mü bir virgül sıfır yirmi dörtten? Hayır. Büyüktür. O zaman bu da yanlış. Hangileri yanlıştır? bir ile üç yanlıştır. D şıkkı. Dördüncü soruda A terazisi sıfır virgül üç yüz kırk beş küçük olacakmış sıfır virgül üç yüz kırk beş devredenden. Devretmesi ne demek? üç yüz kırk beş diye gidiyor. Böyle gider. Buradaki de sıfır diye gider böyle.
Buna göre bakalım. üç yüz kırk beşe kadar aynılar. Şurada bir değişiklik oluyor dördüncü basamakta. Kim daha büyük? O zaman sağdaki daha büyük. Demek ki daha aşağı basar. Bu doğru. B terazisine bakalım. sıfır virgül üç yüz kırk beşi devrettiği için kırk beş kırk beş gidecek. Böyle böyle. Eşit olacaklarmış. Öbürü sıfır virgül üç yüz kırk beş üç yüz kırk beş diye gidiyor. Bakalım. üç yüz kırk beşe kadar aynılar. Dördüncü basamağa bakacak olursak, bakın bu dörtler. Burada da üç. Eşit değiller yani. Bu daha büyük. Soldaki. Şöyle olması gerekiyor. O yüzden bu yanlış. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. sıfır virgül üç yüz kırk beş kırk beşi devrediyor sürekli. Büyük olması gerekiyormuş. Aşağı inmiş çünkü. Öbürü de sıfır virgül üç yüz kırk beş sürekli beşi devrediyor. Buna bakalım. üç yüz kırk beşe kadar aynılar. Dördüncü basamakta bu dört, bu beş. Sağdaki daha büyük yani. Bunun büyük olması lazım. Bunun aşağı doğru inmesi gerekiyordu. Bu yanlış. O yüzden doğru olan sadece A terazisi. A şıkkı.